Yoğrulmuş olduğunu gördüm. Dolayısıyla Aleviliği anlamadan, Aleviliği bilmeden aslında bu coğrafyayı anlamanın, bilmenin imkansız olduğunu gördüm. Yani e, ve aynı zamanda Aleviliğin bana insan olarak kendimle ilgili dünyayı sevmeyi, hayatı sevmeyi, kendimi sevmeyi ve insan olmayı öğrettiğini gördüm. E, çünkü her elime attığım her şiir, her eser ki ben işte el yazmaları üzerine çalışıyorum, hep yazılı eserler üzerine çalışıyorum ama tabii aynı zamanda dev bir sözlü şiir deryası var, değil mi? Her birinin bana söylediği şey, değil mi? Kibirden uzak ol, kalbini aç, sevgiyle yaklaş ve o zaman onun cevabını bekle o, e, sözüydü. Bu benim aslında hayatıma dair bir şey oldu. E, bu yüzden aslında e, gerçekten de çok müteşekkirim. Yani e, kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve bugün burada olduğum için de kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü e, akademik çalışmalarda işte doçentler, profesörler önünde ödüller almak çok kıymetlidir. E, ama aslında benim için öyle değil. Benim için burada ödül almak, e, ne bileyim bir TÜBİTAK'tan işte e, bilim ödülü almaktan daha değerli. Çünkü yaptığım şey üç beş bilim insanının e, anlayacağı bir şey olmaktan çıkmış oluyor. Halka değen bir şey olmuş oluyor. E, karşılığı olan bir şey olmuş oluyor. Anlamı olan bir şey olmuş oluyor. E, bu da aslında benim hayatımı anlamlı kılıyor. O yüzden beni buraya davet ettiğiniz için, konuşmacı ol- olmaya e, değer gördüğünüz için ve benimle bu e, sevgi dolu e, ve e, insanlığı merkeze alan e, inancınızı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Aleviliğin bütün Türkiye toplumuna ve bütün dünya toplumuna insan olmayı öğretebileceğine inanıyorum. Ee, tabii kendimizden başlayarak, değil mi? Hepimiz önce kendimize öğreteceğiz.
Sevgili hocama çok teşekkür ediyorum. Bu genç yaşta bu böyle bir çalışmayı yapmak cesaret işidir. Bu cesaretinden dolayı kendisini kutluyorum. Tebrik ediyorum hepinizin huzurunda.
Evet canlar, e, yalnız da gelmedi, eşiyle beraber geldi. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle buraya da bir bak.
Ayhan Hocam bizi tanıştırdı. Ayhan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki tanıştırdınız. Evet.
Evet, beni de aslında e, Alevi toplumuna dahil eden, e, ilk Alevilikle akademik çalışmalarıma başladığım zaman Aleviliğin yaşayan bir inanç olduğunu ve e, gürül gürül akmaya devam ettiğini bana ilk hatırlatan kişi Ayhan Aydın'dır. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
E, özellikle onu da eklemek istedim.